En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısını veren formül verilmiş. Düzgün 20gen varmış arkadaşlar. Bir de düzgün beşgen varmış elimizde. 360'ı n'e bölerek bir dış açısının formülünü bulmuş oluyoruz. O halde ben diyorum ki 20gen için 360'ı 20'ye böldüğümde bir dış açı 18 derecedir. Ve 360'ı 5'e böldüğümde beşgen için bir dış açı 72 derecedir. Yani bir iç açı 108 derece olmalıdır diyebilirim. Ve yine burası da arkadaşlar 108 derece olacaktır iç açıdan ötürü. Ve şu kenarlar birbirine kesinlikle eşittir. Bu 20gen için şuradaki açımıza bakarsak 180'den 18'i çıkarttığımda 162 derece olduğunu görebiliyorum. Ve burası 162 derece ise 108 ile 162'yi toplarsak 270 yapar, yani burası diktir. Bunların 5 olabilmesi için buranın 5 bölü kök 2'ye 5 bölü kök 2 olması gerekir. O halde 20gen için 5 kök 2 bölü 2'nin 20 katı alınarak çevre 50 kök 2 olacak şekilde elde edilir.